Merhaba. Ee, ben şimdi sizlerle Oğuz Sasi'nin mağarasına gireceğiz. Gelin beni takip edin. Oğuz Sasi'nin mağarası şura. Çok korkuyorum Oğuz Sasi'nin mağarasından. Yani Oğuz Sasi bizi e, e, se, se, şey yapabilir. E, neyse biz gidelim.
Tarkan hareketleri.
Hı hı, Tarkan hareketleri yapabilir. Oh. Şey, bir şeyler yapıyordur herhalde içeride. Oğuz Sasi ya. Hadi gel. Oğuz Sasi umarım bizi dövmez. Şuraya bir bakayım ben bir kameraman bey. Bir saniye bekleyin. Ananı sikeyim Oğuz Sasi. Oğuz Sasi. Oğuz Sasi. Oğuz Sasi. Oğuz Sasi. Oğuz Sasi. Oğuz Sasi gördünüz. Gördünüz arkadaşlar Oğuz Sasi. Oğuz Sasi. Oğuz Sasi. Oğuz Sasi. Oğuz Sasi. Oğuz Sasi. Ha siktir. Kaç kaç kaç. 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 Hadi gidiyoruz kameraman bey, kaç. Oğuz Sasi. Sasi Oğuz. Hayır. Oğuz Sasi bizi e, sikmek istiyor gibiydi. O yüzden bizi dövecekti bizi Oğuz Sasi Bey.
Zombie Apocalypse.